Bayram denilince akla ilk gelen tatlı tabii ki baklava. Her bayram öncesi dolup taşan baklavacılar bu yıl kısıtlama yüzünden boş. Ama bu bayramda baklava yemeyeceğiz anlamına gelmiyor. Çünkü baklavalar artık internetten sipariş edilip kuryeyle gönderiliyor.
Sokağa çıkma yasağı olduğu için gelemeyen müşterilerimize kargo, kurye yoluyla ulaşabiliyoruz.
Bazen kuryeyle bazen de kargoyla. Tam kapanma döneminde tatlıcıların bayram mesaisi önceki yıllara göre çok farklı çünkü bu yıl e-baklava trafiği yaşanıyor. Bayram öncesinde dolup taşan dükkanlar sakin ama mutfaklarda hummalı bir çalışma var.
Ramazan bayramı tam kapanmaya denk geldi ama bayram baklavasız elbette olmaz. Bu yüzden tatlıcılar da online baklava dönemini başlattılar ve şu anda o hazırlığı görüyorsunuz. Tatlıcılarda hummalı bir çalışma var. Online olarak gelen siparişleri kurye yoluyla ya da kargoyla tüketiciye ulaştırıyorlar. Şu anda da paketleme işlemini görüyorsunuz.
Gayet sağlıklı bir şekilde ambalajlarla ulaştırabiliyoruz. Ama gecikmeler bazen olabiliyor. Çok talep oluyor. Talep olunca nihayet bu el sanatı hemen çıkmıyor. Bir tepsi yapılması 4 saat. İşte yetişebildiğimiz kadar yetişmeye çalışıyoruz.
Bu yıl online baklava satışları %50 arttı.
Özellikle son zamanlarda kargo ve kurye üzerinden satışlarımızda ciddi bir artış var. Tabii insanlar bu lezzeti özlüyorlar. Evlerinde, sofralarında görmek istiyorlar.
Baklavalar paket paket Ramazan bayramına hazırlanıyor. Peki fiyatları nasıl? Geçtiğimiz yıl fıstıklı baklavanın kilosu 110 liraydı ama şimdi yaklaşık %20 zam yapıldı ve bu yüzden de kilosu 138 lira oldu. Cevizli baklavaya geldiğimizde de onun da kilosu 118 lira.
Ben müşterilerime hep söylüyorum, bakın diyorum ki 3 dilim yiyeceğinize 2 dilim yiyin, iyisini yiyin diyorum. Yani halkımız bilinçli olsunlar. Bir ürün hem kaliteli hem ucuz olmaz. Bunu bilsinler. Hele şu pandemi dolayısıyla sağlıklı beslenme çok daha önemlileşti biliyorsunuz. Onun için e-ticarette bile verirken ürünün kendisini görmüyorlar, resmini görüyorlar. Bunu aldanmasınlar. O firmayı araştırsınlar.
Peki baklavanın lezzetli olup olmadığını nasıl anlarız?
Altın sarısı, sonra böyle bakıyorum içine. Fıstığı bol olacak. Şerbeti batırıp da çevirdiğim zaman şöyle batırıyorum, bakın şöyle. Şerbet damlamıyor, bakıyorum. İşte fıstığı koklayacaksınız, tadı damağınızda kalacak. Isırdığınız zaman şerbet akmayacak.